Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde yine bir sırrı paylaşacağım sizinle. Bu sır şu. Asıl mesele seslerin ne ismi ne tellerin yeri. Asıl mesele seslerin birbirine olan işitsel farklılıkları, yani kalınlık, incelik farklılıkları. Bunlara aralık deniyor. Bazı derslerimizde bunlardan bahsetmiştik. Aralık ne demek? İki noktanın birbirine olan uzaklığı demek. Ama şimdi bakıyoruz burada teller hepsi birbirine aynı uzaklıkta. Ama bu görsel bir aralık değil tabii, işitsel bir aralık. O yüzden gözümüzle bunu anlayabilmemiz tabii ki mümkün değil. Hani bir dersimizde mandallardan bahsetmiştim ya, işte bu ne işe yarıyor acaba, ne yapıyor şu anda diye. Hani inceldi mi, kalınlaştı mı? İşte bu farkı aralık olarak ifade ediyoruz. Yani şu sesle bu ses arasında bir fark var. Buna da bir aralık ismi söylenmiş. Mesela demişler ki işte yarım aralık, tam aralık. Efendim bizim geleneksel müziğimizde denmiş ki işte burası bakiye aralığı, burası küçük mücennep aralığı, burası koma aralığı. Bunların ne olduğuyla ilgili kafanızda soru işaretleri olabilir. Bunu internetten inceleyip araştırıp ne olduklarını öğrenebilirsiniz. Ben yine zaman zaman bahsedeceğim. Şimdi burada her dersimizde olduğu gibi kalabalık mandallar yine ayakta duruyor dikkat ederseniz. Ortadaki kalabalık mandalın hemen üstündeki diğer kalabalık mandal telden şöyle aşağı doğru iniyorum. Şimdi burada bir makam dizisi oluştu. Ya da bu oluşan seslerin, bu çıkan seslerin içerisinden bazılarını farklı kombinasyonlarla bir araya getirerek çaldığımızda bir şarkı ortaya çıkabilir. Mesela herkesin bildiği şarkıdır herhalde bu. Evet, duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Şimdi mandal sistemini anlamak adına şöyle bir şey yapacağız. Bu ayakta duran kalabalık mandallı tellerin yarısını yatırıyorum. Yarısı yine ayakta durmaya devam ediyor. Hepsini yatırmıyorum yani. Yine aynı şekilde alttakini de, yine aynı şekilde alttakini de. Diğerlerine dokunmama gerek yok şu anda, onlara ihtiyacım yok. Bu kalabalık mandallı telden başlamıştım ya az önce. Şimdi onun bir altındakinden başlıyorum bu pozisyonda. Bakın yine aynı ses dizisi çıkacak ortaya. Peki aynı şarkıyı çalabilir miyim? Tabi biraz önce buradan başlamıştım. Videoyu biraz geri sararak hatırlayabilirsiniz. Ortadaki kalabalığın üstünden başlamıştım. Şimdi ortadaki kalabalık mandal telin bu haliyle başlıyorum.
Tamam, çok güzel. Şimdi yine bu kalabalık mandallı tellerin hemen altındaki tellerdeki mandalları indiriyorum. Bu kalabalığın altındaki mandallar. Benim de tel mandal derken bazı kelimeleri karıştırdığımı fark ettim. Şimdi ne olacak? Bu sefer bir alttaki telden başlayacağım. Yani aşağı doğru aslında taşıyorum, kalınlaştırıyorum tonu. Bakın yine aynı makam dizisi. Ne olmuş oldu? Sadece ton değişmiş oldu. Yani farklı bir tonda farklı bir insan sesine uygun çalıyorum. Mesela işte ben bu şarkıyı biraz önceki ilk tonda söyleyebilirken rahat, arkadaşım farklı bir tonda şarkıyı söyleyebilir. Dolayısıyla aynı şarkıyı çalarken bana eşlik edemeyebilir. Ben hemen bu mandallarla ayarlayıp onun sesine uygun bir hale getiriveriyorum bakın. Biraz önce ilk başta bu sesle başlamıştım. Sonra mandalı indirdiğimde bu sesle başladım. Şimdi de bu sesle başlıyorum bakın aynı şarkıya. Hiçbir tuhaflık yok değil mi? Böyle şeyler de yapacağız. Bunu da indirmem lazım tabii. Evet. Biraz çalayım şöyle. Bakın dikkat ederseniz hep sağ elle çalıyorum. Sakıncası yok demiştik hatırlarsınız derslerde. Ve şarkıya başlayacak şimdi. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Hep arka arkaya sesler. Birazcık ileri doğru gidiyor, birazcık geri doğru gidiyor. Çok basit bir şekilde çalabileceğiniz şarkılardan bir tanesi. Ama her dersimizde bahsettiğimiz gibi hep işte biraz ileri, iki tel yukarıda, biraz aşağıda yok. Kalabalık mandallı tel, kalabalık mandallı telin yanı, hemen o köşeyi dönünce sağda dönercinin yanında falan. Tabii bu şekilde tarif edemiyoruz sesleri. Artık notaları yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız. Buna da hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Emin olun ki çok daha hızlı ilerleyeceğiz o zaman. Şimdiye kadar yaptığımız çalışmaların tümünde tellere vurmak, arka arkaya ellerimizi hareket ettirmek, hareket ettirirken mızrap vuruşlarımıza dikkat etmek gibi konulardan bahsettik. Şimdi birazcık işte mandallardan daha detaylıca bahsetmeye başladık. Kanunun ortasındaki sesin merkez olduğundan bahsettik. Bu bize notaları da çalışırken çok yardımcı olacak olan bir nokta. Şimdi aynı makam dizisini tekrar mandalları kaldırarak Uygulamaya çalışacağım. Bu sefer de karar sesi, yani karar sesi dediğim şeyin ne olduğunu tabii düşüneceksiniz şimdi. Karar sesi şudur. Biz konuştuk, konuştuk, konuştuk ve nihayete erdi, noktayı koyduk. İşte o noktayı koyduğumuz yer karar verdiğimiz yerdir artık. Makamlarda da karar sesi en son sestir. Yani bir notayı elinize aldığınız zaman baktığınızda ha, şurada en sonda biten yerde ne var, hangi nota var? İşte o makamın karar sesi. Şimdi bakalım. Bu ton çok kullanılır. Dört ses diye tabir edilir Türk müziğinde. Derneklerde, korolarda vesairelerde zaman geçiren arkadaşlarımız varsa onlar bunu çok duymuşlardır. Yani dört ses, beş ses tabirlerini. Biz çok kullanmayacağız. Sadece güncel olan bu bilginin bizim anlatacaklarımızla nasıl bir ilişkisi olduğundan bahsedeceğiz. Yani dört ses, beş ses kavramları aslında doğru kavramlar değil. Evet, bu Kürdi makam dizisinin kalıbı. Muhayyer Kürdi, Acem Kürdi, Kürdi, bu üç tane makamı da çok rahat burada çalabilirsiniz. Mesela çok basit olan, ya da ben basit olduğunu düşünüyorum. Siz de çaldığım zaman göreceksinizdir. Eminim ki bana hak vereceksiniz. Samanyolu adlı unutulmaz bir şarkı vardır. Şu kalabalık mandallı telin, yani ortadakinin altındaki, hemen bir üstündeki sesle başlıyorum. Ve ortadaki kalabalığa geliyorum şimdi. Sırayla gidiyor, gördünüz mü? Bakın bir daha çalayım burayı. Aşağı indim. Burada ufak bir atlama olmuş. Ve tekrar bir alttan başlıyorum. Üste vuracağım. Ve sırayla aşağı indi tekrar. Ve kalabalığın altından bir daha çalalım. Böyle şeyler de yapacağız ilerleyen zamanlarda. Ortadaki teldeyim. Ve bir altından başladım. Yukarı çıktım. Alta iniyorum şimdi. Bakın sırayla gittiğini göstermek için tek elle çaldım. Son kez çalıyorum. Tek elle çalıyorum. Daha iyi anlayacaksınız. Burada bir atlama oldu. Hemen bir alttan başlıyorum. Hop, yukarıya dokunup ve aşağı iniyorum. Tekrar orta telin altına. Ve karar sesi işte burası. Sonra orta tel tekrar. Orta tel. Bir üstü yine. Sırayla çıktı.
Ve en baştaki melodinin aynısı tekrar. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek, dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Eminim çok kısa zamanda bunu yapabileceksiniz. Bu makam dizisine, bu mandal dizisine ne deniyormuş? Kürdi makam dizisi denebilir. Şimdi mandalları tekrar eski haline getirdim. Ne olmuş oldu? Yani seslerin şeklini, şemalini, tınısını, frekansını değiştirmiş oldum. Dolayısıyla aynı tellere vurarak aynı şarkıyı çalmam artık mümkün değil. Peki ne yapacağım? Bu sefer orta mandalla başlamayacağım da ortadaki kalabalık mandallı telle başlamayacağım. Neyle başlayacağım? Bir üstündeki notayla başlayacağım. Bir inceltmiş oldum yani. Sen kalbimin kısmını çalıyorum sadece bakın. Sesin inceldiğini fark ettiniz değil mi? Sadece sol elle çalacağım. Küçük süsler yapıyorum. Belki dikkatinizden kaçmaz da siz de yapabilirsiniz. Ama yapmanız gerekmez. Daha erken yani onlar için. Olabilir demiştik yanlışlıklar. Evet. Bugünkü dersimiz de bu kadar olsun. Umarım keyifli bir çalışma olur sizin için. Lütfen mandal düzenini anlamaya çalışırken mızrap vuruşlarımızı da gözden kaçırmayalım. Birazcık birazcık da şöyle notalara bakarsak kabasını siz alırsanız ince işçiliğini yapmak daha kolay olur. Ama ben yine de sıfırdan anlatacağım. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bir de şöyle ufak bir detay vermek istiyorum. Bu yaptığımız videoların birçok konuyla ilgili arkadaşa ulaşmasını tabii ki çok arzu ediyoruz. Ne kadar çok izlense o kadar daha fazla insana hizmet sunmuşuz, rehberlik yapmışız gibi hissedeceğiz. Bu konuda bana yardımcı olun. Bunun en güzel yanı da şuymuş. Birkaç tane arkadaş var söylediler. Yorumlarda hani mesaj kısmı var ya videonun altında. Bir şeyler yazarsa herhangi bir şey. Yani biliyorum ki en güzel şekilde ifadelerinizi sunacaksınız. Ama ne yazarsanız yazın oradaki yorumlar bizi Kanun ya da ud eğitimiyle ilgili yaptığımız videoların duyurusu konusunda YouTube'un arama motorunda yukarıya taşırmış. Bu konuda da yardımcı olursanız makbule geçer. Teşekkür ederim şimdiden.